Merhaba arkadaşlar. Mutlaka bilmemiz gereken İngilizce fiillerle karşınızdayız. İlk fiilimiz accept. Accept. Kabul etmek. Örnek cümlemiz I accept it. Bunu kabul ediyorum. Bir kelimenin fiil olması için to article'ını kullanıyoruz. İkinci fiilimiz agree. Agree. Onaylamak, katılmak. Örnek cümlemiz I agree with you. I agree with you. Sana katılıyorum. Eyleme çevirmek için to article'ını kullanıyoruz. Üçüncü eylemimiz add. Eklemek. Add. Eklemek. I add it. Onu ekliyorum. I add it. Onu ekliyorum. To article'ıyla eylem tamamlanmış oluyor. Answer. Değerli arkadaşlar, İngilizce'de bir kelime cümle içerisinde fiil olarak yer almadığı zaman o kelime sadece kelime olarak kalır. Fiil olması için cümlenin sonuna gelip to article'ını ifade etmesi gerekiyor. Answer, cevaplamak. I answer your question. I answer your question. Soruna cevap veriyorum. To article'ı mastar halinde fiil olduğunu gösteriyor. Ask. Ask ya da ask. Sormak. I ask a question. Bir soru soruyorum. I ask a question. Bir soru soruyorum. Yine to article'ını mastar haline ekliyoruz.